Gelir dağılımında adaletsizliğe bir kere daha dikkat çekiyoruz. Zengini daha zengin ederken fakiri her geçen gün daha da fakirleştiren bu sistem ücretlilerin hiçbir hayal kurmasına izin vermemektedir. Ev hayali yok, araba hayali yok, tatil hayali yok. Bırakın evi, et hayali. Bırakın tatili, düzenli taksit ödeyebilme ihtimali de yok. Bu şartlar altında memur ve memur emeklilerinin maaşlarına yapılacak zamlar konuşuluyor. Hükümetin teklif ettiği seyyanen artış aylık bin lira, günlük otuz üç lira. Gel de inan, yeme de yanında yat. İnanılır gibi değil. Hükümet teklif ediyor bunu, hükümet. Günlük otuz üç lira nedir Allah aşkına? Bir şişe su parası. Gazozuna pazarlık. Sayın Çalışma ve Sosyal Güvenlik Bakanı, bu kadar şamata bin lira için miydi? Çalışanlar meydanlarda, biz de yanlarındayız. Emeklinin de memurun da hakkı verilene kadar alanlardayız.